Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videomda diziler konu anlatımını yaptık. Bu videoda da soru çözümüyle konuya devam ediyoruz. İlk sorumuzda hemen yine dizi tanımını bize tekrar ettirecek bir soru modeli seçtim. Aşağıdakilerden hangisi dizi değildir? Gençler birincide görüyorum ki eksi 1'in n'inci kuvveti var ki biz dizinin pozitif doğal sayılardan reel sayılara tanımlı olması gerektiğini söyledik. Fonksiyonda da tanım kümesinin her elemanı mutlaka değerler kümesi bir karşılığı olması gerekecek. Burada eksi 1'in kuvvetlerini 1, 2, 3, 4 değerlerini verdiğimde tek kuvvetlerde negatif, çift kuvvetlerde pozitif değerler alarak n ile çarpılacak. Yani aslında tanımsızlığa yol açan herhangi bir durum söz konusu yoktur, olamaz. Dolayısıyla da Adana seçeneğinin bir dizi belirteceğini söyleyebilirim. Bolu seçeneğinde ise kareköklü ifade var elimizde. Kareköklü ifadenin içerisinde ikinci dereceden bir fonksiyon vardır. İkinci derece fonksiyon bir polinom eğrisini anlatır. Bu eğri x ekseni altına düşerse şayet, şurada örnekleyerek görelim. O zaman y'nin negatif olduğunu, yani kareköklü ifadenin için negatif olması durumunun söz konusu olduğunu biliyoruz. Burada bunun olup olmadığını inceleriz. Nasıl inceleyeceğiz? Şayet çarpanlarını ayrılıyor ise çarpanlarını ayırarak görürüz. Ayrılmıyor ise o zaman da yapmamız gereken şey tabii ki diskriminant incelemekti. Yine hatırlatmış olmak için ax kare artı bx artı c ikinci dereceden ifadede diskriminant incelerken b kare eksi 4ac'yi kontrol edeceğimizi belirtelim. Burada b dediğimiz sayı n'in katsayısı eksi 1'dir. Eksi 1'in karesi de artı 1 olur. 4 formülden geldi. N karenin katsayısı a idi. Öyleyse onun da 1 olduğunu görüyorum. C de 4'tür. Elde ettiğimiz değer eksi 15 oldu. Yani içerisi negatiftir. İçinin negatif olması demek kareköklü, pardon, diskriminantın negatif olması demek x eksenini değmiyor, bir kök yoktur anlamına gelir. Yani bu durumda parabolün kolları yukarıya bakıyor ise burası daima pozitif. Parabolün kolları yukarıya baktığında n kareli ifadenin katsayısının pozitif olmasından anlıyoruz. Yani demem o ki gençler, burada yine tanımsızlığa yol açan herhangi bir doğal sayı değeri yoktur. Ya da şöyle de inceleyebilirsiniz gençler tabii ki. N'e değerler verirsiniz. En küçük değerimiz birden başlar. En küçük kareköklü ifadenin içi 4'e eşit oluyor. N'ler büyüdükçe içi büyüyor. Dolayısıyla da negatif bir değere ulaşamıyor. Daima pozitif olduğunu bu şekilde de görebiliriz. Sonuç olarak Bolu seçeneği bir dizi belirtir.
Ceyhan seçeneğine baktığımızda kesirli bir ifade, kesirli bir ifade olmasından ötürü paydayı sıfırlayan bir değer var mıdır? Doğal sayı değeri var mıdır diye kontrolü sağlayacağız. O zaman da n eksi 1 faktöriyelin sıfıra eşit olma durumunu inceleyeceğim. Olmamalı diyorum. N'e en küçük bir değerini verdiğim zaman burası 0 faktöriyel. 0 faktöriyelin değeri de 1'e eşittir. 0 değildir. Dolayısıyla da n'ler büyüdükçe yine bunun içi pozitif olacağından tanımsızlığa yol açan bir n değeri, bir doğal sayı değeri bulamıyoruz. Deniz seçeneğinde yine eksi 1'in kuvvetiyle karşı karşıyayız. Çift kuvvetler alınmış. Burada elde edeceğiniz sayı çift kuvvet olmasından ötürü daima artı 1'dir. Dizidir, hatta sabit dizidir. Dolayısıyla cevabın artık Edirne olduğunu görüyoruz. Bunu da teyit etmek için yine kontrolü sağlayalım. Payda sıfırdan farklı olacak. Paydayı sıfırlayan bir değer var mıdır dediğiniz zaman gençler karekök içerisinde n artı 2 eksi 2 0 olur mu? Olmaması gerektiğini söylüyoruz burada. N artı 2'nin karekökü eşit değil 2 olacak. Bunun 2 olarak çıkabilmesi için bunun 4 olması lazım. Yani n2 değerini aldığında böyle bir sonuçla karşılaşırız. Bu değer de bizim tanım kümemize ait. Dolayısıyla da dizi belirtemez. N eşit 2 için bir değere karşılık gitmez. Bir reel sayı değerine ulaşmaz. Bu nedenle tanımsızdır. Tanımsız olduğu için de dizi değildir. İkinci sorumuz biraz dikkat etmeniz gereken bir soru. Zor bir soru değil gerçekte. Ancak daha önce yine konu anlatım videosunda benzer bir örnek yapmıştım. Onu izlediyseniz bunu rahatlıkla görebileceksiniz. Gençler, genel terim bana nasıl verilmiş? Der ki 3n eksi 1'e kadar olan doğal sayıların toplamı. O zaman ben hemen birinci terimi buluyorum. N'e 1 değeri vererek birinci terimi bulacağım. N eşit 1 ise 3 kere 1'den 3 eksi 1 burası 2 oldu. Birinci terim 2'dir. Geliyorum ikinciye. Daha fazla da ilerleyemiyorum çünkü zaten direkt 3'ün eksi 1'e ulaşmış oldum n'e 1 değerini verdiğimde. 2 değerini verdiğimde ise 3 kere 2'den 6 eksi 1 5'e eşit oldu. O zaman 2'den başlayacağım yine çünkü toplayarak devam etmiş. 2 artı 5 demem gerekiyor. Yani A2'nin alacağı değer 7'dir. Artık yolumuz açık. Bakınız burada 2 artı 5 artı n'e 3 değerini verdiğin zaman 8'e gelirsin. Yani A3 ne oldu böylece? 15 değerini aldı. A4 dediğimiz vakitte gençler yine 2 artı 5 artı 8. 3'e 3'e arttığında görüyoruz zaten. Buraya bir 3 değerini daha ilave edersem 8'e 11 oldu. Yani toplamda burası 26 oldu. Böylece ilk 4 terim toplamımızı biz elde etmiş oluyoruz. 2, 9, 40, 50 mi oldu burası? Cevabımız böylece Edirne olarak elde edilir.
Gençler, üçüncü sorumuzda yukarıda verilen sayı gruplarından hangileri dizi belirtir? Arkadaşlar bakınız, bu ikisinde de genel terim verilmiş. Ancak burada genel terim verilmemiş. Gidişata göre karar vermemiz mümkün değildir. Yani aslında dizi genel terimiyle bellidir şeklinde ifade ederiz. Biz bu nedenden ötürü birinci dizi değildir. 2, 4, 6 dedikten sonra 7, 8 mi gidecek bilmemiz mümkün değil. Çünkü mutlak suretle bu şekilde n ile genel terim açıklanmalı. Şimdi bakalım bu işaretlediklerimde gerçekten dizi belirtiyor mu? Onu da bir görelim. Gençler şunu bir silmeyi başaramadık. Şöyle bir silelim. Şimdi n'e değerler vereceğim arkadaşlar. N'e 1 değerini verdiğim vakit 3 kere 1, 3 eksi 2'den 1 ile başlıyor. Ha, bakınız 4 ile başlatmış ama genel terimde yerine koyunca 1. Yani n'in eşit 1'in reel sayılarda karşı olması gerekiyordu. Oysa burada belirtilmemiş. O zaman burası da yine sınıfta kaldı. N eşit 1 için bir karşılığım yok. N'e 2 değerini verirsem 4 oluyor. Yani aslında n'i 2'den başlatmış. Oysa biz pozitif doğal sayılarda 1'den başlayacağını ve bütün n değerlerinin R'de karşı olması gerektiğini ifade etmiştik. Üçüncüye gelince 4, n'e 1 değerini verdim. 4 eksi 3'ten 1, 2 değerini verdim 5. Bir problem yok. Genel terim de verilmiş. Dolayısıyla yalnız 3 dizi belirtir. Tekrar ediyorum. Birincisi için genel terim verilmeden biz onun o sayı grubunun dizi olduğunu söylemeyiz. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, dizinin kaç terimi tam sayıdır der. İlk videomda söylediğim ki matematiğin birçok konusunda konusuyla alakalı sorularla karşılaşacağız dizilerde. O yüzden bu bölümü seviyorum, konuyu seviyorum. Temel matematikte gördüğümüz bir soru modeli var gençler. N eksi 34'ü n artı 2'ye bölmüş, bölerek vermiş genel terimi. Kaç terimi tam sayıdır diyor. O halde yapmamız gereken işlem arkadaşlar polinom bölmesi, adi bölme işlemi yapıyorum. N eksi 34'ü n artı 2'ye bölüyorum. Bir tane var dedik. N artı 2. Bölme algoritması gereği arkadaşlar çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. Bu işlemi yapınca n'ler gider. Eksi 34 eksi 2'den eksi 30 aldı. 36 oldu. Şimdi arkadaşlar gene algoritma gereği Bölüm tam kısmı anlatacak bana. Kalan bölü bölen diyeceğim. Eksi 36 bölü n artı 2'dir. Arkadaşlar bundan sonraki yorumumuzu şöyle devam etmeli. Bir zaten bir tam sayıdır. Bu ifadenin de tam sayı olmasını istiyorum. Tam sayı olabilmesi için paydaya geldim. Payı bölenler olacak. Yani 36'yı bölenlerden bahsediyoruz. Kimdir bunlar? Listeleyerek yazmamız mümkündür. 1, 36 dedim. 2, 18, 3, 12, 4, 9 ve 6 olabilir dedim. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldu. 9 oldu ama bakınız gençler, burada n artı 2'nin 1 olması için n'in eksi 1 olması lazım. N artı 2'nin 2 olması için n'in 0 olması lazım. Bu değerler doğal sayılara ait değil. Ama burada n'in 1 olması gerekecek. N'e 1 verirsem 3 olur. 2 verirsem 4, 3 falan şeklinde gider. Dolayısıyla da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane n değeri bulabiliyorum. O halde 7 tane terimi de tam sayıdır şeklinde ifade edilir. Ancak bir başka şekilde ifade etmek, açıklamak istiyorum. 36 değil daha da büyük bir sayı olsaydı bu şekilde listelemek sorun yaratabilecek. O zaman ne yapmalıyım? 36'yı çarpanlarını ayırırım. 4 çarpı 9 yani 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi derim. Burada kuvvetleri birer artırarak çarptığım vakit pozitif bölen sayısını hesaplarım. 3 çarpı 3'ten 9 tanedir dedikten sonra yine burada yaptığım bu yorumu dikkate almak zorundasın. Çünkü burada n artı 2'nin 1 olma durumunu da inceledik. İncelemiş saymış oluyoruz. 2 olma durumunu da saymış oluyoruz. En küçük değerleri kontrol ederek hangi değerleri alamaz deyip iki tane değerini olmayacağını görüp hemen buradan 2'yi çıkartıp 7 tanedir şeklinde de yorumlayabiliriz. Evet gençlik, 5. sorumuzda şeklinde verilen dizinin kaç terimi negatif değildir? Yine ÖSYM'nin sevdiği şeydir bu. Negatif değildir, pozitif değildir biçiminde soru köküyle karşılaşabiliyoruz. Bu nedenle bir tık dikkatli olmakta fayda var. Negatif değilse ne olabilir? Sıfır olabilir ya da pozitif bir değer olabilir. Negatif olmayan ya sıfırdır ya da pozitiftir. Bunu nasıl değerlendireceğim? Nasıl soru çözümünü bulabilirim? Tabii ki işaret incelemesi yapacağım. Hemen küçük bir tablo yapmak için kökleri buluyoruz. 8 eksi n'i 0'a eşitlersem N 8 olabilir. N artı 1'i 0'a eşitlersem n eşit eksi 1 olur. Biliyorsunuz kök incelemesi yaparken mutlaka çarpanların ayrılması gerekiyorsa ayırır. Her bir çarpanı ya da bölüm durumunda olan çarpanları sıfıra eşitleyerek kökleri buluyoruz. Burada diyeceksiniz ki hocam eksi 1 doğal sayı değildir. Biz sadece buradan destek alıyoruz. Az sonra oraya açıklığa kavuşturacağız. Gençler n eksi 1 olduğunda 0 oldu. 8 olduğunda 0 oldu. Şimdi pay ve payda da n'in katsayılarına baktım. 1 eksi 1'i artı çarptım. Eksi kök gördüm. İşaret değiştirerek yola devam ettim. Benim istediğim şey şu iki durum idi. O zaman şu bölgeyi işaretledim. Eksi 1 ve 8 aralığı. Bu aralıkta hangi değerlere ulaşır? Eksi 1 zaten olmaz. Bakın eksi 1 zaten olmaz, paydayı sıfırlar. 0 zaten olmaz. Kaldı ki bu ikisi de pozitif doğal sayıların elemanı değildir. Zaten almam mümkün değil. Dolayısıyla n'in hangi değerleri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de olabilir. Çünkü 8 değerini verdiğim zaman arkadaşlar payı sıfırlayacak. Pay sıfır olunca da bu terim sıfıra eşit olur. Biz olabileceğini kabul etmiştik. Böylece 8 tane değerinin, 8 teriminin negatif olmadığını söyleyebiliyoruz. Altıncı soruda yine güzel bir dizi sorusu. Gençler, kaç terim negatiftir diyor. Kaç terim negatiftir, kaç terim pozitiftir şeklindeki sorulara işaret inceleyerek çalışmamız gerektiğini daha önceki sorularımızda da gördük. Dolayısıyla işaret incelemesi yapmak için de bana verilen genel terim verilen bu ifadenin çarpanlarını ayıracağım. Eksi 5'e 3 dedim. Toplam eksi 2'yi verdi. Ortadaki terimin katsayısı çarpımda 3. terimi verdi. Çarpanlarını ayırmış olduk. N eksi 5 çarpı n artı 3 diyorum. Payda da bir sorun yok zaten. N artı 1'dir. Bu ifadelerin her birini sıfıra eşitleyerek tablo için gerekli olan kökleri yazıyoruz. N artı 3'e sıfıra eşitledim. Eksi 3 küçükten büyüğe yerleştiriyorum. Buradan n eksi 1 geldi ve 5 değerlerini bulduk. Bu değerler de sıfırlanıyor. Kökler de çünkü. N'in katsayılarını çarptım. Pozitif olduğu için artıyla başlıyorum. Her kök gördüğümde işaret değiştirerek yola devam ediyoruz. Negatif bölgelerle çalışacağıma göre negatif bölgelerimi şöyle bir işaretledikten sonra tabii ki şu yorumu yapacağım. Diyeceğim gençler bizim şu bölgeyle işimiz yok çünkü eksi 3'ten küçük bir doğal sayı değeri yoktur.
Dahi bu aralıkta da doğal sayı olmayan değerler var. Onları da çıkartacak olursam, yani eksi 1 zaten paydayı sıfırlayan değer. Hiçbir biçimde alma şansımız yoktu. Sıfırı alamıyorum. Pozitif doğal sayı değildir. O halde birden başladık. 2, 3 ve 4 değerlerini aldı. Dolayısıyla A1, A2, A3 ve A4 değerleri negatiftir. Bu terimler negatif değerleri alıyor. Yani cevabımız 4 oluyor. Yine parabol konusunda alakalı bir soru gençler. Bu sorumuzda hemen bakalım. En küçük değerden bahsediyor. İkinci dereceden olduğunu bir parabol eğrisi ifade ettiğini konuştuk. Bir parabol eğrisinin ki burada kollar yukarıya doğru bakıyor. Öyle de çizdim. Tepe noktasının koordinatlarını R ve K olarak ifade ettik. Apsisi bulurken, yani R'den bahsederken eksi B bölü 2A dedik. F R de en küçük değerdir ki biz ona K adını verdik. Arkadaşlar burada şu konuya dikkat çekmek istiyorum. Bildiğiniz bir konu üzerine entegre etmeye çalışıyorum. Fakat aslında grafik çizimi yapacak olursam bir dizide nokta nokta çizmek zorundayım. Sonsuz tane reel sayı değerini alamıyor çünkü. N bir değerini alacak, iki değerini, tam sayı değerleri alacak. Kaldı ki ben burada R'yi hesapladığımda eksi eksiden artı 7 bölü 2 olduğunu görüyorum. Yani burada bir 7 bölü 2 reel sayı değeri vardır. 7 bölü 2 için bir K değerine, en küçük değere ulaşır. Ama ben ne çalışıyorum? Dizi çalışıyorum. Dizi çalıştığıma göre 7 bölü 2 değerini alamaz. Ne yapacağız öyleyse? 7 bölü 2'ye yakın, en yakın tam sayı değerini alacağım. İster sağdan ister soldan alırım. Tam ortaya denk geldiğine göre istersek 3 alacağız, istersek 3,5'tan büyük 4 alabiliriz. 3 tercih edeceğim. A3'ten bahsediyor. A3'ün eksi 1 olduğunu ifade etmiş oldu. Çünkü A3'te de A4'te de aynı değere gidecek. Gördüğünüz gibi simetri ekseni R'dir. Sonuç olarak N'e 3 değerini veriyorum. 9 eksi 21 artı M eşittir eksi 1 dedim. Buradan eksi 12 attım karşıya. M değerinin 11 değeri olduğunu görüyorum. Herkese iyi çalışmalar. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere.